Amatör 20 ekranından tekrar merhabalar sevgili futbol severler. Beşyıldızspor Kulüp Başkanı Hakan Karaca ile birlikteyiz. Hakan Karaca ile birlikte Denizli 1. Amatör'de sezonu değerlendireceğiz. Sayın Başkanım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Biten bir 1. Amatörünüz var başkanım ve şu anda da devam eden bir U18 ligimiz var.
Evet.
Ve arkamızda da şu anda oynanan Kalınkoz Spor 5 Yıldız Spor U18 karşılaşması var. Ligi nasıl değerlendiriyorsunuz başkanım? Ligimiz bitti ve şu anda da zirveye oynayan bir U18 takımımız var.
Evet. Ligi 1. amatörde Beşyıldızspor olarak 3. sırada bitirdik. Geçen sene de bilindiği üzere playoff oynamıştık. Bizim açımızdan son haftalar kötü gitti. Playoff'a çıkamadık. Ama U18 liginde lideriz. Hedefimiz de burada playoff'lara kalmak, oradan da Denizli'de şampiyon olup Türkiye şampiyonasında Denizli'mizi temsil etmek.
İnşallah başkanım. Başkanım çok iyi bir başkan yapmışsınız lige. O ligi de ilk yarısında lider olarak tamamlamışsınız ama sonra bir 3. sırada bitirdiniz.
Şöyle diyeyim, bizim birinci amatördeki son zamanlardaki kırmızı kartlarımız, cezalı oyuncularımız ve sakatlıklardan dolayı son haftalarımıza çıkamadık. Tam kadromuza çıkamadık. Tabii ki o da puan alarak bizi geriye itti. O yüzden de şanssız bir son 3 hafta yaşadık diyebiliriz.
Hayırlısı olsun başkanım diyorum. Başkanım Denizli artık altyapı deyince bir Beşyıldızspor var. Tüm Denizli spor camiasında altyapıdan bildiği bir takım var.
Evet.
Altyapılarda da Hasan Metin hocamla birlikte başarılı güzel bir çalışmalarımız var. Altyapıdaki çalışmalarla ilgili kısa bir bilgi alabilir miyiz?
Şu an aşağı yukarı 3 yıldır altyapıya müthiş bir önem verdik Hasan Hocam'la beraber. 16'da lideriz, 18'de lideriz. İnşallah 17 grubumuz da başladığında onlar da iyi olur. Çünkü bu iki grubun karma bir takım olacak. Çok emek harcadık, çok çaba harcadık. İnşallah bunun da meyvelerini bu sene alma düşüncemiz var yani.
İnşallah başkanım. Başkanım sporcunuza, öğrencilerinize sizin buradan bizim aracımızla iletmek istediğiniz, söylemek istediğiniz mesajınız var mı? Zaten gençlerimize maşallah arkada fırtına gibi oynuyorlar ama.
Gençlerimiz hepsinden Allah razı olsun. Hani çok bizim istediklerimizin çok üstünde bize emek harcıyorlar. Biz onlara bir veriyorsak onlar bize 4-5 misli olarak geri geliyorlar. Ben hepsinden yani razıyım. Allah da onlardan razı olsun.
Allah razı olsun başkanım. Başkanım son olarak spor camiamıza, Denizli amatör spor camiamıza söylemek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Şu an ikinci amatör başlıyor. İkinci amatörde onlara başarılar dilerim. Başka da söyleyecek bir şeyim yok.
Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Beşyıldızspor Kulüp Başkanımız Hakan Karaca'yı programımıza konuk aldık.
Beşyıldızspor'u daha önce de zaten Hasan Metin hocamla birlikte tanıma fırsatımız olmuştu. Altyapıda çok çok ama çok çok önem veren Beşyıldızspor var. İnşallah hedefleri de Türkiye Şampiyonası, Türkiye Şampiyonası'nda da gerçekleştirirler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.